Bu arada Türkiye genelinde 6 Haziran'da 752 mahalle ve köyde ara seçim yapılacak. Haliyle yüzlerce vatandaş 80 ilde sandık başına gidecek.
Türkiye 6 Haziran'da ara seçimlere gitmeye hazırlanıyor. Mahalli seçimlerde büyük problem olan seçmen göçü yeniden gündemde. Boş bulunan 752 mahalle, köy muhtarlıkları ve ihtiyar heyetleriyle köy statüsünden belediyeye yükselen Afyonkarahisar'ın Sinanpaşa ilçesine bağlı Güney beldesinde belediye başkanı ve meclis üyesi seçilecek. Son yıllarda muhtarların sosyal haklarında ve maaşlarında yapılan iyileştirmeler sonrasında aday sayısı da çoğaldı. Daha önce muhtar adayı bulunamazken şimdi en az 3-4 aday yarışır durumda. Vatandaşlar yakınlarını muhtar seçtirebilmek için ikamet yerlerini değiştirmeye başladı. Bu durum son yapılan yerel seçimlerde de tartışma konusu olmuştu. 17 günlük kapanmadan dolayı memleketlerine gidenlerin bir kısmının muhtarlık seçimlerine katılmak için ikamet kayıtlarını taşıdığı öğrenildi. YSK seçmen göçünün önüne geçebilmek için oy kullanacak kişilere 6 Mayıs'a kadar kütüğünü seçim yapılacak bölgeye aldırma şartı koydu. Seçmen göçünün önüne geçmek için İçişleri Bakanlığı da geçtiğimiz ay bir taslak hazırlamıştı. Seçmenlerin oy kullanabilmesi için seçim başlangıç tarihi itibariyle en az 3 ay o köy veya mahallede oturma şartı aranacak. Mahalli seçimlerde İstanbul'da 14, Ankara'da 25 mahallede muhtarlık yarışı yapılacak.